Arkadaşlar merhaba, ben Halim. Bugün sizlere yine bir WooCommerce eklentisinden bahsedeceğim. Özellikle butik siteleri için çok değerli bir eklenti. Varyasyon Swatches dediğimiz bu varyasyonların, bedenlerin, renklerin güzelleştirilmesiyle alakalı bir eklentiden bahsedeceğim. Hemen eklentimizin kurulumuna başlayalım. WordPress yönetim paneline geçiş yaptıktan sonra eklentiler yeni ekle alanına geldim. Arama alanından Variation Swatches olarak aramamızı gerçekleştirdik. Zaten en popüler eklentilerden biri. Bakın şu görsel aklınızda bu olsun. 200.000 kurulumu var. Hemen eklentimizi kuralım. Eklenti kurulduktan sonra eklentiyi etkinleştiriyorum. Akabinde şuraya sol tarafa Swatches diye bir alan geldi. Burada herhangi bir ayara dokunmayacağız. Şimdi hemen gelelim. Önce bir varyasyonlarımızı oluşturalım. Siz muhtemelen oluşturmuşsunuzdur. Ama önce eklentiyi bir kapatalım. Şuradan gelelim eklentimizi. Eklentisiz varyasyonlar nasıl gözüküyor? Onu bir göstereyim önce size. Tamamdır. Şimdi önce bir gelelim. Buradan bir renklerimizi oluşturalım. Ne satıyoruz? Biz elbise satıyoruz. Dolayısıyla elbiselerimizde renkler oluyor değil mi? Renk diye bir tane önce bir ana varyasyon nitelik oluşturdum. Altına şimdi varyasyonlarını ekleyeceğim. Siyah olabilir. Beyaz olabilir. Kırmızı olabilir. Hemen bir de beden seçeneklerimizi ekleyelim. Beden diyelim. Yine sağ alandan terimleri yapılandır diyerek terimlerimi giriyorum. Small, medium, large, X large olarak bedenlerimi de girdim. Şunları da şöyle sıralayalım. Tamamdır. Şimdi bir tane ürünümüzü hemen bu varyasyonlarımızı ekleyelim beraber. Şuradaki basit ürünü varyasyonlu ürüne çevirdim. Şuradan beden ekliyorum. Daha önce WooCommerce videosu çekmiştim. Orada anlatmıştım bunları detaylıca. Oradan bakabilirsiniz. Renk ekleyelim. Tüm renkleri getir dedim. Tamamdır. Hemen şimdi buradan varyasyonlardan da niteliklerden de varyasyonlarımızı oluşturalım. 6 adet geldi. Tümünü genişlettim. Hızlıca fiyat giriyorum. Şöyle örnek fiyatlar girelim hemen.
Tamamdır. Ayarlarımı kaydettim ve güncelledim. Şimdi ürünümüze bir bakalım. Varyasyon Swatches eklentisi olmadan bakın böyle gözüküyor. Açılır menüde gözüküyor. Kimine göre bu görüntü olayı tamamen göreceli. Yani bana göre güzel değildir, size göre güzeldir. Tamamıyla sizin beğeninize kalmış. Şimdi eklentimizi aktif edelim. Etkinleştirdim. Şurayı bir güncelleyelim. Bakın bu şekilde oldu. Gördünüz mü? Kutu haline geldi. Peki buralarda renk kullanmak istersem nasıl yapacağım şimdi? Hemen gelelim. Yine aynı şekilde nitelikler menüsüne gidiyorum. Bakın burada terimleri yapılandır alanında terimlerimi az önce açmıştım. Şimdi beyaza geldim. Önce şuradan şeyi ayarlayacağız. Hemen rengin içine gireceğiz. Önce ana şeyin içine gireceğiz. Buradan türünü seçeceğiz. Color diyeceğiz. Yani renk. Bunun renk olduğunu belirttik. Şimdi gidip terimleri yapılandırabiliriz. Hemen gelelim. Bakın buraya boş kutucuklar geldi. Hemen şuradan beyaz rengimizi seçelim. Siz ürününüzün kendi rengini de buraya yapabilirsiniz. Ben tamamıyla deneme yapıyorum şu anda. Kırmızımızı yapalım. Bu güzel bir özellik. Bunu kullanın mutlaka. Hemen tekrardan bir de siyahı yapalım. Tamamdır. Şimdi buradaki renkler renk kutucukları haline gelecek. Bakın gördünüz mü? Gayet şık bir görüntü oldu. Bedenlerimiz burada, renklerimiz burada. Burada ayrıca görsel de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir ürünün eğer ki şeyi varsa model diyelim mesela. Şu modeli düzenleyelim. Burada da image deyip image seçerek modelin içine image ekleyebilirsiniz. Yani bir halı satıyorsunuzdur ya da bir parke satıyorsunuzdur. Parkenin modelleri vardır. Model 1 diyelim. Şuradan da bir özel bir resim ekleyerek o modele ait ufak bir görsel ekleyebilirsiniz. O da burada çıkar. Videoyu uzatmamak için göstermiyorum onu. Hemen şuradan gelelim. Bir ayarlarımıza bir bakalım şimdi. Tooltip dediği şu üstüne geldiğinde açılan bir ufak bir baloncuk var. O baloncuğu göstereyim mi diyor. Default stil, yani eklentinin kendi stillerini mi göstereyim yoksa temaya ait olanı mı göstereyim? Eklentininkiler şu anda benim için ideal. Sizde farklı gözükürse temanınkini kullan dersiniz. Rounded ya da squared dediği köşeben, yani yuvarlak mı olsun köşeben mi olsun? Mesela rounded'da bir deneyelim.
Bakın böyle yuvarlak oldu. Convert default drop down to button diyor. Yani burada az önce yaptık ya, eklentiyi aktif eder etmez drop down açılır menüler direkt kutucuk haline geldi. O hemen burada, şimdi burada şey var arkadaşlar. Sepette mesela S bedenin nasıl diyelim stoğu bittiğinde böyle üstünde bir çarpı olsun istiyorum ben. Bu Advanced alanı o işe yarıyor. Zaten birçok diğer özelliklerde premium versiyonda. Önce şu cross olayını, yani stokta olmayan ürünü bir gösterelim. Şuradan ürünü düzenle diyelim. Şuradan varyasyonlara gelelim. Mesela bunun stok yönetimini aktif edip stok adedini 0 yapalım. Güncelleyelim. Şuradan da güncelleyelim. Bakalım olacak mı? Bakın stokta yok, olmadı. Niye olmadı? Çünkü burada diyor ki Ajax versiyonunu kapatmanız lazım diyor. WooCommerce ayarlarda. Hemen gelelim. Aklınızda olsun, sizde de olmazsa. Buradan WooCommerce ayarlar ürünler menüsüne geldim. Stoğ'a geldim. Bakalım stokta biten ürünleri gizle. Özür dilerim. Önce bir bunu aktif edeceğiz. Stokta biten ürünleri gizle özelliğini aktif etmeniz lazım. Bakın şuradakini. Ürünler stok alanından stokta tükenen ürünleri gösterme diyorum. Yeniliyorum. Bakın beyaz renk direkt çarpı oldu, gördünüz mü? Small'un diğer bedenleri olduğu için onlarda olmadı tabii ki. Small'un beyaz rengi direkt cross oldu, yani kapattı. Bunu artık satın alamazlar. Zaten normalde de alamazlar da hani bu ekstra bir özellik eklemiş oldu buraya. Performansa sitenin hızına katkısı olsun mu diye eğer bir cache eklentisi kullanıyorsanız gerek yok. Buradaki stil ayarları premium versiyonda olan ayarlar. Yine arşiv ve diğer özelliklerde premium versiyonuna gelen özellikler. Ama premium'u almaya gerek var mı? Bence yok. Ekstra bir özelliğe ihtiyacınız yoksa. Eklenti hakkında benim anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza bir şey takılırsa videonun yorum kısmından bana ulaşırsınız. Videoyu beğenerek kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.